Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tony. Bugün G T A beş serisine devam ediyoruz. Bugün biraz şehirde sosyal R P yapacağız. İyi seyirler. He, bileyim ben. Aha. <laughs> Tony amca olmak hep bunları gerektirir.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Gel lan.
Gel.
<laughs> Koş koş. <laughs>
Çok güzel motor sürüyorum biliyor musun?
Ya adamsın. Motele gitsene ya.
Hı.
Sen yeni mi geldin?
Aynen.
Hayır, inelim şurada ya.
Ya, motor güzelmiş.
Eyvallah.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, paşa.
Hacı.
Evet. Burada şey...
Beni garaja bırak.
Tamam.
Ee, taksi mi bu adam dayı?
Sür. Sus lan sen.
Tamam dostum, gidiyoruz. Ne dedi o sana?
Taksim lan bu yavşak dedi.
Birader bak bana laf etme bir daha.
Tamam.
Sonun kötü olur.
Kim nerede o, göremiyorum.
Vallahi ben de göremiyorum.
Göremiyorum dostum. Görünüp de gel.
Az önce görünüyordu, şimdi gözükmüyor.
Bak.
Görünüp de gel. Görünüp de gel lan.
Birader bak.
Ha şu an şu an gözüküyor.
Görünüp de gel dostum.
Bana.
Dost.
Şu an gözükmüyor. Arkadaki beyaz var ya o.
O artist var. Onu abi bulalım mı? Ha?
Ne yapalım?
Tamam. Sende ne var araç?
Bende araç yok.
Ya ne götürüyorsun o zaman beni galeriye? Ne alacaksın sen?
Motor var.
Tamam, o adamı bulmamız lazım.
Tamam buluruz, arkadaydı, görmedin mi?
Tamam da gitti adamı.
Sür arkaya. Yok gitmiyor orada.
Tamam tamam.
Sür.
Nerede o?
Dur.
Git abi sana.
Arkaya sür.
Bö- böyle mi?
Arkaya sür bak. Bak ha şurada. Ha bak burada.
Buyur paşa.
Bu değil abi, bu değil.
Buyur buyur.
Buydu buydu buydu.
Benim namımı kaldıramazsın uslan parçası uza.
Kimsin sen?
Sen benim kim olduğumu ne yapacaksın?
Abi kim lan bu? Kim abi bu?
Sür sür sür, tekme atacağım. Sür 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 sür.
Oh.
Onu onu. Lan bu değil bu değil.
Bu değil abi, dur.
Oğlum bu değil bu değil.
Ba- lan dur. Bir daha gidip gelelim.
Oğlum adama durduk yere tekme attırdın ya.
Abi ko- konuşma şekline ayar oldum ya.
Allah. Ona vuracağım. Ona yanına götür.
Bekle. Tamam tamam dur dur. Havadan bakalım.
Sinirlendim. Aman aman arvadını.
Nerede o? Dostum burada mısın? Burada değil.
Bu arkadaşın görünmez motoru var herhalde. O motordan binince o da gözükmüyor herhalde.
Devletten biri olmasın bu?
Herhalde değildir.
Olabilir çünkü. Neyse ben seni götüreyim o zaman.
Tamam ya.
Bu muydu o? Şuydu şu şu. <laughs> Ha geldi, dur dur bekle.
Neydi?
Aa şuydu şuydu şuydu.
Mahmutcan.
Seni ara.
Dur dur.
Hop hop.
Hop hop dostum, durun durun.
Lan.
Hop.
Gelmiş bana tekme atıyor ya. Allah Allah.
Rahat olun, rahat rahat olun. Yapmayın şöyle şeyler.
Birader bak bana tekme atma yerdeki. Yerim seni oğlum.
Beyler sakin olun.
Biletlerden.
Bunun amına koyacağım.
Atla atla abi ben. Ben onu...
Yanımdan yanımdan geç, yanımdan geç, yanımdan geç.
Abi ora güvenli bölge değil mi lan?
Nerede? Yok yok değil, onun amına koyacağım. Güvenli.
Olduğuna bağlı.
Al Allah.
Hop oğlum yapma yapma yapma.
Hop hop hop.
Dur dur durun gençler.
Hop hop. Hop.
Aa, aa, aa.
Uza.
Beyler yapmayın diyorum, yapmayın.
Oğlum bak yeter artık ha.
Tamam gençler. Dostum iyi misin?
Çekeceğim şimdi, emanet olacak burada, çekmek de istemiyorum bak. Bak ama bak.
Efendim?
Bak. Bak elimi belime attırıyorsun.
Dostum hadi kalk kalk.
Hadi kalk buradan uza hadi.
Aa, Allah'tan kask vardı ya.
Görmedim. Görmedim saya hadi hadi. Hadi.
Beyazlı bir gelsene, sen bir şey diyeceğim, gel gel.
Hadi hadi uza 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 uza.
Atla atla.
Hop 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 hop
Gel sen, sen gel.
Şov baba beyler beyler yapma bak burada
hop. Hop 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 hop.
Gel sen gel.
yapma.
Sıkıntım var. Ne oluyor?
Abi ne yapıyor? Manyak bu abi.
Ee, siyahlı beyefendi. Gelebilir misiniz?
Beyefendi güneşte mi yandınız?
Ne alaka dostum?
Şey cildiniz biraz
Dostum bu benim ırkım. Sen dal- ne ne demek istiyorsun sen? Bir daha duymayacaksın lan o ırkçılık yaptığın şeyi, tamam mı? Git git burada.
ırkçılık yapma.
Güneşte yanmış mı? Yok şeymiş de.
Polis çağırmış, polis.
Oğlum hop hop.
Hop hop.
Ya oğlum bana ne vuruyorsun lan?
Aşağı in aşağı aşağı in sen aşağı in.
Aa, aa ben düşmedim.
Sen aşağı in aşağı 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 in aşağı in sen aşağı in
Sağ
Oğlum bek
aşağı. Seni polise teslim edeceğim.
Aa, aa.
beni bırakın ya. E bendik sıkıntı yok, bendik sıkıntı yok.
Ama
Şunda adam.
O değil o değil. Bu değil bu değil memur bey, şu üstü çıplak olan.
Ben
önünde kaçırdın.
Bu.
İner misin arkadan, ben zor kullanmayayım.
şu arabayı çeker misiniz?
Arka, ellerini arkada birleştir.
Tamam, dur birleştireceğim.
O ne oldu burada ya?
Şu arabayı çekelim.
Aynen aynen al götür. <laughs>
Hop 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 hop
Dostum araba kimin? Araba kimin?
Motor sürü köşeye
hop hop
Kimsenin kanka o araba.
çekelim.
aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Kimse zaten.
Ha?
Tamam koç mekanikte bekliyorum beyefendi.
Diyorum.
İndir.
Arkadaşlar ihbar
Arabayı çaldık ya. Saf trik oraya bırakılır mı araba? Dostum atla. At, atla atla.
Mi?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ya işte kafama göre esiyorum ya abi.
Esiyor musun?
He?
Şuna söyle korna çalması, tamam.
Ne iş?
Söylesene oğlum.
Ne yapıyoruz?
Ha, çalma abi ya konu.
Çalmayayım mı?
Çalma.
Çalmayacaksın oğlum kornayı.
Niye?
Çalamazsın. Rahatsız oluyorum. Silahlı abi galiba bunlara.
Evet ya.
Abi ciddi diyecektin sen orada. Çalmayacaksın kardeşim diyeceksin. Tamam mı? Bir daha olursa öyle.
Oha.
Sıkıntı yok.
Fena uçtuk be.
Oh, iyiyiz beyefendi. Efendim?
Efendim.
Bir şey dediniz galiba.
Yo.
E, yanımdaki arkadaş şöyle dedi.
Yo ben bir şey demedim.
De- Dostum bak bir daha beni hiç böyle gereksiz işler için durdurtma arabamı, tamam mı?
Yok, yanlış duymuş herhalde. Tamam.
Sana demiyorum, yanımdakine diyorum.
Tamam.
Tamam. Aracın rengi de güzelmiş.
Eyvallah, yeni aldım. Satayım sana.
Takas olur mu Ferrari'ye?
Olur. Ama ilk sen vereceksin.
Dolandırıp ya. Şimdi dolandır.
Niye dolandır? E ben de sen, o zaman sen de dolandırırsın.
İns
Tamam atla o zaman gidelim ya.
Yok, telefonum bile yok.
Benim de yok.
Bana biraz para verin lan. He.
Ne oldu?
La para var.
Para mı lazım?
Eyvallah.
Hmm, Dost sen kucağa alabilir misin arkadaşı?
Nereye?
Bankaya gideceğiz, para vereceğim.
Vallahi.
Hı hı. Al arkadaşı.
Gel gel ben gel ben gel ben gel. Bak ben de gelsin.
Hayır. Hayır, ben de bize gelsin.
Ben ben bunun, ben bunun arkadaşıyım ya.
Ya o zaman o
Yok,
Ama baksana Tuat.
değil lan. Di- diğeri diğeri.
Baksana Tuat.
tanımıyorum vallahi ben bu adamı.
Ben bunun arkadaşıyım. Grid'in arkadaşıyım.
Tanımıyorum vallahi ben seni.
Ya o zaman sen para ver o zaman.
Grid'in arkadaşıyım. Grid'in.
Tamam.
Gri var ya.
Biz gidiyoruz pa- para verme. Ne kadar şey lazım sana? Ben
Vallahi karnımı doyursun yüz dolar.
ben yüz dolar.
Vallahi. Eyvallah.
Tamam. Hadi gelin bakalım. Bırak arkadaşı.
Ne oldu?
Merhaba Tony Bey.
Ah!
Merhaba.
Ben, ben sizin iç sesinizim.
Allah Allah.
O ne amca? Nereye kayboldun?
La iç sesim konuşuyor, duyuyor musun?
Duyuyorum amca, duyuyorum. Sen nereye kayboldun ya?
Lan siz nereye kaybı arıyoruz arıyoruz bulamadık sizi.
Abi peşinden geldim, beni durdurdu iki tane devriye aracı.
Ne yaptılar?
Hiçbir şey yapmadı. Üç tane şok yedim, iki de bacağa mermi o kadar.
İyi iyi iyisin.
Sen yine mi geldin lan?
Ner iç ses neredesin?
Ya
Tony Bey.
Evet.
Sizin galeride bir GoPro vardı.
Hı hı.
Bu hafta paylaşacaktınız, ne oldu ya?
Ha, yarın yarın paylaşılıyor. Yarın.
Ünlü olayım ünlü.
Sen şey miydin?
Selamünaleyküm.
Bizi bulan adam mıydın?
He he, he he, katalog katalog.
Aleykümselam. Ha, <laughs> Katalog Bey. <laughs>
Lamborghini'deki arkadaş.
ses nerede?
Ben iç sesim ben.
Lamborghini'deki arkadaş.
La- Benim.
Neredesin?
Buyurun.
Kaç kere hacca gittin sen, bu sakallar ne ya?
Ne ne alakası var? Hacca giden sakal mı bırakıyor?
Ne bileyim hacı dayı.
Abi sabahtan beri böyle soğuk espriler duyuyorum biliyor musun?
Tony Bey.
Evet.
Hacı dayı senin ben elini öpeyim bir ya.
Şu an e, beni gördüğünüzü varsayarak konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Ben Ruslardanım.
Evet.
E, sizinle bir ara görüşme yapmak istiyoruz. Ne zaman müsait olursunuz?
Tamam olur. Valla Fa Fadıl'a bağlı biliyor musun şimdi?
Yarın kaç gibi?
Fadıl ne zaman gelirse.
Bunlar kim ki siz bununla uğraşıyorsunuz?
Kim onlar?
Ne?
Siz kimsiniz ki? Ben şehre yeni geldim.
Ben Jilet'teniz biz ya.
He doğrudur.
Şehrin en büyük mafyası.
Ben de Jilet Mustafa.
Vallahi öyle miydik? Jilet Mustafa mı?
Ha.
He namım, namım gelmiştir.
E, si- <laughs> size nereden geldi Jilet namı?
Ben nefes alıyordum biliyor musunuz nefes?
Evet.
Orada böyleydi benim lakap. Ben lakabımla geldim.
Senin ne haddine lan jilet olmak?
He. Aa, iç, iç ses ne diyor bak.
Orada dediler ki namınla gel dedi.
Aha.
A- Ayak herkes de var dedi.
Ama şimdi oradaki namın orada kaldı. Buradaki namın bizde. Öyle diyeyim.
Olsun. İsim hakları bende hala.
İsim hakları sende değil.
Bu şehirde tek bir tane jilet var.
Bak konuşuyor konuş konuş.
Rüzgar.
Sen, be- sen benim iç sesimi nasıl duyuyorsun?
Wow.
Onu merak ettim acaba.
İç sesini duymuyorum.
Rüzgar söylüyor bize. Rüzgar, kuşlar.
He anladım.
Ben rüzgarım su.
Herkesin kendi... Şu araba da ne güzelmiş ya.
Ulan sen beni mi takip ediyordun lan sabahtan beri iç ses?
Yok vallahi ben buradaydım.
Oh. Ya bizim baron nerede? Onu da kaybettim çocukla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şey mi ya bu?
Selam.
Aleykümselam.
Ba ha.
Oyuncakçı mı abi?
Bu arkadaşı da delirtelim mi?
Bilmiyoruz ki, yanımdaydı abi en son.
Dur oğlum dur iç ses.
Durdum.
Tamam. Nerede o baron?
Kafayı yiyeceğim ya.
En son sen neydi kovalamacıda?
Ee, işte kayboldu ondan sonra nereye gitti bilmiyorum. Fena arabaları vardı, size ayarlamıştım, kayboldu çocuk.
Bilmiyorum ki. Harbim abi ya.
Vallahi billahi o çocuğu bulmamız lazım.
Benim aracı biliyorsun Efe çaldı.
Efe ne yaptı?
Çaldı dızladı benim aracı.
Oyda bul onu da bulacağız.
Efe çalar. Efe benim aracı da çalmıştı. Çaktırmayın.
Yarış yapmak isteyen var mı?
Yapayım.
Gel kapışak.
Hangi?
Ben rüzgarım.
Ama nesine abi şimdi
Oo.
Ama Lamborghini yok.
abim abim de
Bu bu yarış şey amaçlı eğlence.
Ben rüzgar
Ha.
gene yaparız abi, gel gidelim.
olarak yarışabilirim.
Ya Katalog Bey, araba aldınız mı o gün siz?
Bir yarış pistine gidelim, biliyor musun yerini?
Adamlar zengin.
Bilmiyorum artık nerede o pis, göster.
O katalog
Beni takip et arkadan.
Tamam.
başka, o katalog değil.
Katalog Bey inin inin. Binemiyorlar.
Ben rüzgarım.
Tamam. Ne hadi ta- Oğlum burada küçük lan bura. Küçük değil mi bura?
Abi buradan nasıl giriş var, unuttum ben burayı.
Bekle.
<laughs> Yok olmuyor, denedim.
Olmuyor mu? O zaman gidelim ya.
Dur abi bekle.
Diğer...
Bakayım ben şuralara.
Oğlum bura at yarışı yeri lan.
Abi atma at, bunlar da beygir sayılıyor.
At mı yarıştıracağız? Kim nerede? Kim nerede? Kimse yok.
Dur bakayım bizim arkadaşa söyleyeyim.
Hemen hemen gittin lan.
Neredesin? Abi iç ses nerede?
İç sesi kaybettim ya.
Tamam. Başlıyoruz o zaman. Yan yana geçelim.
İyi de siz motorsunuz. Neyse.
Ne olacak abi?
Açılın o zaman.
Senin araç beş yüz basıyor, bizimki iki yüz.
Abi ne yapıyoruz?
Heh.
E, Parasına mı yarışıyoruz yoksa beleşe mi?
Yarış yapıyoruz. Beda bedava. Kaç tur atacağız?
Hmm.
Bir, bir beş tur atalım.
Yok. üç tur olsun. Şu direkte bitiyor.
Geldiğimiz yer tamam.
Tamam. bir.
Dur şöyle abi, gazı kökle. üç, iki, bir.
Aha lak. Araba drift yapmıyor. Gerçi F beş alsak.
Eee.
Abi ya.
Üç tur dedin, dört tur yaptın amca.
Abi tutamadım kendimi. Ee, hani para nerede? Hadi bakalım.
Hemen abi şöyle takdim
Beleş demedim.
Ee, Olur mu abi? Biz ne, ne için anlaştık?
Ayıp ediyorsun abi, hemen verelim. İban'ın kaç?
Verelim abi.
Kaçtı biliyorum?
İban.
E, elli yedi ya.
Ne kadar atalım abi, ne kadar istiyorsun?
Benzin parasını versen karşılasan yeter ya.
Benzin fiyatı tamam.
Tamam o kadar.
Abi gönlümden beş yüz binden falan kopar ama maalesef.
Ah be. Sen adamsın. Ulan var.
Aynen öyle.
Ulan sen adamsın ha.
Vur bir daha, vur bir daha.
Bir daha mı vurayım? Ah, iyisin iyi, iyi.
Ah.
Sana da vurayım için.
Dur dur abi, dağıtmadım.
Bu kim?
Sakin sakin.
Am, am.
Dağıtmadım abi, sakin.
Abi bir dakika bir dakika.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Dostum iyi misin?
Sessizce yaklaşalım.
Dur. İyi galiba ha.
Bir iç ses yaşam formu buldu herhalde.
Kategori o adam olmasın mı bu? Dur bakalım.
Ve R Q çekeyim mi ona?
Çek bakalım. Hadi.
Katalog ya bu, o yüzden çekilmiyor herhalde.
Katalog bey.
Abi bir şeyler oluyor ha.
Dur. <laughs> Ne oldu lan buna?
R Q çektim abi.
Çeksene be. Ah.
Bu John Cena.
O geldi dostum. Sen adamsın lan sen. Vallahi adamsın ha.
Aa, aa, dur abi dur. Aa, abi, dur, dur.
Aa.
Önemli değil abi.
Eyvallah.
Bak uçurdum adamı.
Bunu alalım. Tamam mı? Hangisi alıyordu dur.
Allah.
Sen kimdin?
Ya ben mi? Tanımazsız beni ya.
Kim oğlum bu?
Bilmiyorum ki abi. Katalogun sesi de değil.
Kata- katalog musun sen?
Yok yok.
Do-
İki dakika gözlerinizi kapatsanız olur mu ya?
Dur.
Şöyle bak.
Kapattık.
Kapatalım şöyle.
Allah!
Pardon. Hadi gidelim.
Abi.
Sizin iç sesi.
Kavga eden arkadaş bu mu?
Ya ne kavgası ya?
Ne oldu burada?
Ne
Bunlar birbirine dövüşüyordu. Buradaki arkadaşlar.
Bu polisler katalogun peşinde herhalde.
Koltuğu çaktırma, bu arabada çalıntı.
Diyorum abi.
Maho mal mısın?
Sana bir şey diyeyim mi? Aslında bir tane araba alacağız böyle. Tamam mı? Ama şey e,
Aha.
Eee sonra?
bak bu çok pahalı mesela. Bu
Ha,
Aha katalog.
çok pahalı. Ucuz bir araba alacağız.
Katalog değil lan, rüzgar rüzgar.
Adamları dolandıracağız.
katalog ve atlayın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gitmek istersin?
Ben ee, ben her yere gidebilirim ben rüzgarım.
Beyefendi bu hayalet değil oluyor bu hayalet.
Selamünaleyküm beyefendi.
Lan.
Aleykümselam, buyurun.
Araç sizin mi?
Evet.
Siniz aracı.
Efendim?
Bir kişi misin aracı?
Hayalet var hayalet.
To- Niye kilitleyeyim beyefendi?
Kilitli.
Size kanıtlamak zorunda değilim bu aracın benim olup olmadığını.
Yok.
Anladınız mı?
Tamam
Tamam mı?
Hayalet.
Ben sizin evin anahtarınızı istiyor muyum?
Almayı düşünüyorum da.
Gösterin evin anahtarınızı.
Hayalet.
Tabii tabii gelin gel gelin.
Tabii. Niye geleyim? Katalog adam anladılar. Alo.
Neyi anladılar abi?
Arabanın çalıntı olduğunu anladılar. Kitle dedi adam.
Ha,
Ben de yürü git dedim. Koç mekaniğe gidelim.
Gidelim abi.
Durun bekleyin. Koç mekanik neredeydi?
bir Falcon var, Koç var. Hangisi?
Biz Koç'la anlaşmalıyız, bedavaya yapıyor.
Bir o sıkıntı olmuş herhalde. Koç'un patronu bozmuş diye ben duyumlar aldım.
Neden? Gitmeyelim mi?
Hani sen bilirsin abi, burada söz senden geçer.
O zaman galeriye gidelim.
Gidelim.
Araba fena ya. Herkeste bundan var.
Bir Ben bir bu Baran Bey'le anlaşma yapmayı düşünüyorum.
Çok iyi çok iyi.
Bakayım.
Merhaba.
Neredeymiş sorayım.
Oğlum sen aynı bana benziyorsun lan.
Hey ya bakalım dur.
Bir zenci değilsin o kadar.
Eyvallah. De ben daha yakışıklıyım.
Sen mi yakışıklısın?
Allah Allah.
Sen bana bir kere özenmişsin, farkında mısın?
Vallahi. Yo vallahi.
Sen bana özeniyorsun.
Sen bana özeniyorsun bu arada.
Dostum ben bir senedir böyleyim bu şehirde.
Baksana şu bornozun güzelliğine.
Abi üstüne kazak giymişsin. Altına şort. Bu ne?
Yeni tarz. Sen bilmezsin.
Ha? Nasıl bilmem lan, bu benim tarzım.
Yok sen bilmezsin.
Öğret o zaman.
İşte bak ne güzel.
Hadi.
Bak.
Dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Yo vallahi mis gibi tarz, ne besliyorsun da.
Oğlum sen bana özeniyorsun ha.
Yo vallahi ne özenmesi.
Çünkü sana baktıkça kendimi görüyorum ben. Fark ettiysen.
Yo vallahi. Yo vallahi.
Eyvallah ya vallah.
Sen bana özeniyorsun bu arada.
Durun şu ofise girmem lazım. Çocuklar gelin.
Sen niye geldin?
Birader biraz uzaklaşır mısın? Şş,
Dostum dışarı çıkar mısın?
Ha gidiyorum ben Allah.
Sen niye geliyorsun buraya ha?
Abi hadi. Aa, abi dur
Aa
Ha?
abi dur. Sakin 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 sakin.
Niye geliyorsun? Sen bizim çocuk
Sakin abi sakin. Şş.
gel gel dedin
musun?
Ne oluyor
geldim.
Abi polis var abi sakin.
beyler?
Abi polis molis ne bu? Bu gelmiş burada patavatsızlık yapıyor.
Yok gel dedin geldim.
Biz onu hallederiz abi. Biz onun yüzünü kaydettik abi merak etme.
Ne oluyor beyler?
Benim yüzümü kaydedin beyler, yüzümü
Gelmiş bu burada.
Tony amcanın ofisine girme teşebbüsünde bulunuyor bu
kaydedin.
Biz burada özel konuşuyoruz.
arkadaş.
Bizim mahremiyetimize giriyor, rahatsız ediyor.
Arkadaşlar tamam, burası galeri.
Ne bileyim gel dedin geldik.
Arkadaşlar burası galeri. Lütfen sorun çıkartmayın.
Ulan sana mı gel dedim ben?
Ee, gelin dedin geldim ben.
Beyler. Beyler sorun çıkartmayın.
Tamam ben, ben sana...
Teşekkür.
Tamam komiserim.
Dur çocuklar gelsin bir.
Geldi.
Oğlum burası güvenli güvenli bölge mi?
Abi şunu dışarıda alalım. Evet evet evet.
Bir şey yapamıyor muyuz?
Evet abi.
A-
Yok abi.
Yok abi.
takip et takip et çabuk.
Tamam koş koş koş.
Arabam arabam sıkıştı.
Ee, çek çek arkadaş çek çek.
Çabuk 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 çabuk. Lanet olsun hadi. Ah! Ah! İyi misin? Aman Allah.
Ha?
İyi mi?
Lan. Şş.
Ee,
Oğlum sen niye bana orada artistlik yapıyorsun?
artist yapmıyorum.
Vur şunu vur vur.
Bunu bunu yok edeyim mi abi?
Çabuk yok et polis abiler geliyor. Kapat onu. Dur dur.
Uzaklaş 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 uzaklaş.
O
O kelle almayı seviyor ya.
kendi kaşındı. Hemen çabuk gidelim.